Başla.
Ben Giritliyim. İsmim Didar Kayış. Zati Kayış'ın eşiyim.
Anne baba
Babam Nesimi.
Girit köyünden.
Annem Pamuk. Girit köyünden. Ben
Abla size bir şey sor.
69'da evlendim, buraya geldim bu köye.
Ha, okey.
72'de uçak düştü bizim Beydağ'ına.
Evet, bunu dün değil evvelsi Karacaören'den konuştuk.
İki tane.
Biraz farklı farklı anlatıldı. Sizden duymak istiyorum.
Yok, 72'nin Aralık ayıydı. Bir böyle karlı günüdü. Kar yağmıştı yani. İki tane uçak düştü.
Sisi demedi, müthiş sisti.
Üç kişi vardı içinde. Birini iyi bileyim, birini adı, pilotu birinin adı Çetin Dağaşar'dı. O zaman söylediler. O birilerini bilmedik ama.
Siz gördünüz mü bu uçağı veya düşmelerini?
Tabii tabii gördük tabii. 10 metre daha yükselseymiş aşacakmış.
Ha, o kadar alçak uçmuş.
10 metre, evet. Ha, evet.
Onlar bu dereye aldanmışlar.
Oradan çakılmış.
Şu dereden doğru gidelim Zara'nın üzerinden diye. İşte orada sis olduğu için şey yapamamış pilot.
Sis varmış evet. Bahsettiğimiz yükseklik de ortalama 2800 metre.
Hı hı. Yükselme.
Evet.
Çarptığı nokta.
Evet.
72'de oldu.
Askeriye falan gelmiş buralara değil mi?
Geldi, helikopterler geldi, askeriye geldi. Çıktılar yani.
Helikopterle Girit'ten insan aldılar, dağa çıkarttılar. Oradan uçağa düştüğü yeri gösterdiler.
Kemik parçaları bulamadılar. Böyle iplik iplik atmış, sadece 20 kilo et parçaları topladı götürdüler.
Evet, paramparça olmuşlar.
Uçakları, parçaları hala var orada.
Paramparça.
Semih Bey hala.
Motoru var mı? Bir şeyler var diye.
Evet evet, orada hala var.
Hepsi hepsi tabii.
Yani şimdi
Kilometrelerce dağılmış zaten.
2000 metre alana dağılmıştı o zaman söylediler. 2000 metre alana dağılmıştı.
pekala bu bölge kapalı kaldı mı bir ara askeriyeden dolayı yoksa?
Yok yok, hiç kalmadı.
Yok. O zaman geldi baktılar, öylece çekti gittiler. Daha da kimse gelmedi.
Yani sabotaj var mı yok mu yani?
Yok yok.
Ama topladılar yani parçaların çoğunu toplayıp öyle götürdüler.
Tabii tabii. O
Köylüler de aldılar çok parçalarını, kürek yaptılar, paraşüt iplerini <laughs> aldılar.
paraşütleri aldılar. Yayla sacı yaptılar, paraşütlerini aldılar, bağlarını hep şey yaptılar. Daha yakın zamana götürdüler.
Yani devlet vazgeçenden sonra ama.
Tabii. Yaza doğru.
Ya çok güzel bilgiler. Yani siz de göz şahidi olduğunuz için yani çok çok güzel bir şeyler. Yani anlatıyorlar köylerde, ben duymuştum ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum.
Ben de o zaman Ankara'dan mı gelmiştim?
Biz İstanbul'dan bizine gelmişti.
İstanbul'dan mı gelmiştim ne? Çıkacaktım dağa, akşamüstü karanlık. Saat kaçtı akşam?
Soğuk, fırtına. Akşam 7 sıralarıydı.
7, kışın 7 ne demek bir kere?
Tabii burada karanlık oluyor tabii.
4'te karanlık basıyor burayı.
Ha.
Burada karanlık oluyor, evet.
Çünkü hayvanları yemledik, yemledik.
Gidemedik biz.
O anda Duyduk bunu.
Yani soğukta ben
Büyük bir gümbürtü ha.
Hı hı.
evet gümbürtü peşine aradan böyle bir dakika mı geçti, 2 dakika mı geçti? Bir daha dediler ki
Hadi ya.
İki uçak.
Beyda top atıyor. <laughs>
Evet, bir ara öyle diyorlardı.
Şeyde horoz kesmişler diye.
Beyda bomba mı atıyorlar, raket mi atıyorlar? Meğer uçaklar düşmüş.
Soğuktan horoz kesmişler Beyda topatı diye.
Hadi ya.
Hı hı.
Ama Kızılkaleler gitmişti değil mi?
Ha. Şey olarak yani evliyaların oradan bomba attığını.
Yok emniyet. Hı hı.
Öyle bir inanış.
Hmm.
Mescitten gelmişler. Bizim Bayram amca muhtardı o zaman.
Şey demişler.
O gitti haber verdi. Bizim daha uçak düştü diye.
Hmm.
Aranıyor zaten devamlı uçaklar dönüyor da nerede olduğu bilinmedi. Bizim muhtar gitti haber verdi Bayram amca.
Demek ki iletişim kesilince.
Hı hı.
Bu uçak Girit'in dağ kısmına
Girit'in dağına,
Buradan
bağlı değil mi?
Girit'in dağına.
görünüyor, buradan görünüyor.
Karaali'den görünüyor zaten.
Ha?
Şey,
Üşengel
Göstermiştiniz demin.
İdareci.
Karel'den görünüyor.
Girit'le bizim dağlarımız ortak zaten.
Hı hı.
Mezra olduğu için, beraber olduğu için ortak kullanım.
Pekala mala, mülke, hayvana, insana, başkalarına zarar olmadı değil mi?
Hiç, hiç.
Yok yok, hiç kimseye zarar yok. Sadece üç kişi öldü o kadar.
Ha, çok güzel.
Üç kişi öldü.
Üç tane pilot.
O dağın oranın ismi ne? Bölge olarak.
Şapkalı Kaya.
Yok, Yalovuzçam.
Ha, Yalovuzçu.
Yalovuzçam'ın tepesi.
O çarptığı şeye Şapkalı Kaya demiyorlar mı çarptığı yere?
Yok.
Öyle mi?
Yok yok.
Daha doğru.
Yalovuzçamı Tepesi doğru.
Teşekkür ederim çok güzel bilgiler için. Sanırsam bazı dinleyenler sevinecek artık. Gerçekten yani göz şahidinden bir bilgi aldık.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Teşekkür ederim abla.
Biz de teşekkür